Neredesin evladım sen bakayım?
Yüzüyorum.
Ne yüzmesi ya? Üşüteceksin.
Aa, yavru köpek var.
O köpek.
Yavru.
Yavrum.
Gel bili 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 bili. Ay minnacık.
Ne oldu?
Trident ister misin?
Birden bulduysan eğer. Bak yani.
Ya öldürmem lazım. Adam var elimde.
Yok ya uğraş. Aşağıda var birkaç tane.
Hiç yok deniz hıyarı mıyarı. Deniz salatalığı.
Deniz hıyara. sekiz tane gold block oldu. Bunları güzel bir yere koyayım. Hmm, Şu ihtişamlı. Bu ihtişamlı yerin ama hepsi beyazmış ya.
Acaba bu sürümde yok mu Arda?
Vardır vardır.
Lapis lapis.
Çok ihtişamlı oldu şimdi.
Aa, o ne?
Evet, böyle ihtişam akıyor.
Suyun üstünde bir sürü dört yüz. Ne alaka
Yer patlı. What? Aa, ifadeleri buldum.
işte.
Ama nasıl bulduğumu bilmiyorum. Aha, buldum. Lan!
Aa! Niye kapadın?
Yanlış yanlışlıkla F sekize bastım. Ben F sekiz de şeye ayarlı. F beşe basacağım ama F sekize bastım. Şu en üst katımız güzel oldu bayağı ama hiç oraya gitmiyoruz. İşlevselliği yok hiç buranın. Buraya daha çok işlevsellik katmamız lazım.
Gökkuşağı kulesi yaparsak çok işlevsel olur.
Yok. Gökkuşağı kulesinden ziyade şeyleri oraya almamız lazım. Aa, kuşa vurdum. Kuş kaçıyor.
Benim kuşuma mı vurdun?
Bilmiyorum bu kimin kuşuydu. Sen kimin kuşusun? Ece senin kuşun.
Arda senin kuşunu öldürür.
Al.
İkna et hayvanımı geri gelsin.
Yemiyor. Seed de yemiyor.
Bir canım var. Allah kahretmesin. Ne yapacağım ben?
Öldün mü? Çık oyundan.
Kazdım kendimi. Suyun altında dungeon'a düştüm.
Helal.
Yalnız değişik yer buldum suyun altında arada. Kuru burası.
Kuru buz.
Yanıma gelsene.
Abi kuşun gidecek, haberin olsun.
Ne yapabilirim?
Gel.
Yanıma gelsene. Bak dümdüz karşındayım. Görüyorum haritada seni.
Buradan atların yerine düştüm.
Buraya gel.
Ne var orada ayıptır sorması.
Değişik yer var gel.
Üzerinde bir sürü iş var.
Hadi bırak gel.
Aga en, Nether'a mı şey mi gideceğiz? Dungeon'a mı?
Evet, değişik bir yer. Yanlışlıkla buldum.
Aga bir şeyler yapıyordum.
Ama boş ver gel.
Boş ver ya.
Gelmeyeceksin mi?
İşleri bırakmayı deniyorum. Kazan mazan var üstünde.
Yanımda ol. Işık getir. Işığım yok. Bir kapkaranlık ya.
Ne kapkayanı yok.
Ben nasıl çıkacağım buradan? Yapmadım kendimi. Çıkam. Dörtler var. Ben yapmadım onları. Suya kuru yeri var. Orayı bulmaya çalış.
Aga tam da gece oldu. Dur gel gelmeye çalışıyorum. Yalnız ölürsem bitersin ha.
Niye biteyim ya?
yirmi altı level'ım. Aga ta nereye gitmişsin ya?
Suyun üstündeki dörtleri gördün mü?
Oğlum çok uzağa gitmişsin. Karadan geliyorum.
Dörtleri gördün mü?
Hayır.
Senin mızrak atan şeyi yaratığı buldum. Gece oldu ve creeper var.
Işığın var mı? Girebildin mi içeri sen de?
Aga neredesin anla ne bileyim ben.
Bizim evde haritada yeşil insanlar görünüyor. O ne?
Öyle yeşil insanlar dediğin ev. Neredesin bilmiyorum ki. Aga.
Lav akıyor. Onu gördün mü?
Ne lavı?
Suyun altına girdin mi?
Mızraklı yaratık var. Ece öleceğim ya.
Oğlum ölme, ne alaka? Bana niye kızıyorsun?
Aga ben çıktım.
İyi tamam.
Yarım kalbim vardı. Adam iki tane mızrak attı ölüyordum. Nasıl ölme diyor ya. Ne bileyim yerin altında bir yere girmişsin. Gel beni bul diyorsun. Aga ya. Bir öleyim. Bir ay daha oynamam söyleyeyim.
Arda hayır.
Ne hayırı? Bir canım var. Ay. Ben biraz evin içini mi düzelteyim? Ne yapayım ya? Şurayı değiştirmek istiyorum.
Ben daha giremediğim için göremiyorum neyi değiştirmek istedim.
Şunları buradan ilk olarak kaldıralım.
Neyleri?
Bunları içinde bir şeyler var mı? Yok. Ben bugün otuz olurum. Ben otuz olunca kapatacağım oyunu. Hı,
Ne oldu? Ne? Ne olunca kapı?
otuz
Ne otuz oldu?
yaşına girince.
Hmm.
Mı? otuz level olunca kapatacağım.
Neden?
Yeter.
Ama ben olamam.
Bana ne?
Hmm. Kapama, ben oynamak isterim.
Tam böyle fena değil. Biraz daha chest lazım bir de buraya.
Bir yerde chest vardı bir sürü sanki.
Benim koyun biçme makasım biterse bana yeni koyun biçme makası tahsil edilir mi?
Edilmez tabii ki de. Karşılığını ödemen lazım.
Hmm, Aa, üzerimde bir tane iron var. Oha, üç tane deniz kabuğu var. Ha tabii şeyleri öldürdüm ben hep ya onun için. Şu deniz kabuğu bak bunlar ama oralardan düştü. Al bunları senin ol.
Helal.
Bak. Dur otları ben alayım. Dur dur otları geri versene.
Of, çok kötü oldu bu chest ya.
Evet bayağı kötü oldu.
Ot dediğin bu ne oğlum? Varek ne lan?
<laughs> Bilmiyorum boya yapılıyor mu diye bakacağım.
Tövbe.
Yapılıyor mu? Kusma ya.
Burada kötü oldu ya.
Varek.
Yolu mu kapattı? Burada da var bir tane. Burada da var.
Boya, boya olmuyor varekten.
Attım.
Bana ya deniz o kukumber miydi, ne- deniz hıyarı mıydı? Ondan lazım.
Salatalık olmuştu. Evet.
Bir de ya da kaktüs lazım Arda.
Kaktüs buluruz çok kolay.
Hiç çöl görmedik ki bize yakın.
Var var.
O zaman bugün gidip kaktüs avına çıkalım mı? Çünkü bana yeşil boya lazım.
Hayır. Ya bu burayı nasıl yapsam ya? Şu chest kötü mü oldu? Chest kötü mü iyi mi? Bir bak bakayım.
Dur koyunları biçiyordum.
Buraya da bir chest. Herkese bir chest benden.
Opra.
İyi gibi ya, kaldırmayacağım.
Nerede? Bunu mu diyorsun?
Evet, her yere chest koyuyorum.
Bu biri bu.
Ha?
Biri bu, biri bu chestlerin. Biri o üstünde durduğum, biri de bu mu?
Yok, bunu diyorum.
O var mıydı burada?
Yoktu.
Yok. Güzel, fena değil. Burayı böyle bir chest bölümü gibi ayırmış.
Aa, buraya slab olmak zorunda, doğru.
Aa, bana cilalı diorit basamak gelmiş üstüme bir tane. Arda, senden mi geldi bu? Al bunu.
Haritada yok. Baksana. Bizim bu diğer köşeye doğru gidelim. Bu tarafta ne var bilmiyoruz. Haritanın dışına. İstersen bir harita daha oluştur hatta onu açalım bu tarafa doğru.
Neye göre harita açılacak bilmiyorum ki.
Biz şu anda sol üst köşedeyiz.
Hadi canım.
<laughs>
Oha be. Bu nasıl anladın?
Oğlum, tavukların arasına koyun düşmüş bir tane. Nasıl olmuş bu?
Kentucky'nin şey rüyası. Oğlum eve atma. Ben oradan şeye atıyorum. Abi niye eve atıyorsun?
Sana attım eve değil.
Oğlum burada tavuk yavrusu geziyor senin yüzünden.
<laughs> Bir tane çıktı öldür.
Niye öldüreyim ya tavuk yavrusunu?
Önceliğimiz kaktüs.
Aga ne yapacaksın, yeşil boya yapacaksın da.
Gate Tower için yeşil yok.
Ee,
Nasıl e?
Gate Tower iptal o zaman.
Hayır, ta ne zaman söz verdin?
Gate Towers. Şunun etrafına şöyle bir halka çevir işte olacak. Bu bu kadar uzun olmasın tabii ama.
E, kısacık mı olacak? Upuzun olacak.
Kısa kısa oğlum.
Upuzun.
Kısa kısa.
Upuzun olacak.
Hayır.
Bir tek yeşil lazım.
Bak şuralarda kumlu yerler var. Oralarda yok muydu?
Yok.
Ne yapıyorsun evladım?
Bir şey deniyor.
yirmi yediyim yuh ve zor level atlıyorum.
Sen otuz ol, kitap enchantlı çünkü yoksa dışarıda ölü bana kızacaksın.
Ben yirmi sekizim ya. Çiftleşin. Çok çiftleşin.
Kaç?
Ha bak sen ikisini de açtım ya. Kimse yapmam.
Teşekkür.
Yanlışlıkla makasımı atıyormuşum bir de.
Ya. Aslında çöpü şey yapabiliriz. Böyle yanlış atmaya karşılık onu düşünmüştüm daha önce.
Hı.
Böyle su yolu olur.
Benim
Buradan atarsın. Su yolundan bir gider öyle yanar.
Hmm, gidip yoldan alabilirsin yanlış atarsan.
Yanlış bir şeyi attın mı buradan diğer kola bas basacaksın. İptal koluna.
Oha.
Şey kapanacak böyle. Duracak su.
Ya da atarken iki kere bakarız, doğru atarız.
Bence benim dediğim daha mantıklı.
Kaç level
yirmi sekiz
patatesleri aldın mı?
birazını aldım. Bakayım otuz taş alınca ne kadar gidecek? Of çok az, imkanı yok.
Kes. Tavuk şey, şey tavuk bölümünde bir tane kuzu var, onu da öldür.
Neyse hadi gidelim.
Arda Arda duydun mu beni?
Aga olmayacak olmayacak öyle. Benim zırhım yok mu?
Benim de yok. Altından yapalım mı?
Altın en kötüsü ol.
Ben diamond istiyorum. Diamond ayak.
Pantolonumu da atıyorum. Bir.
Ah! Oğlum tamir ederdik. Ay gitti güzelim pantolon. <laughs> Geri
Geç karşıma.
bakarak üstüme göre mi yapacağım?
Üst, evet bakmam lazım. Bu ne oğlum? X X X large. Bu kadar altın yok.
Allah
Şuş. Al. Sirk çadır kadar oldu.
aşağı attın ya. <laughs> Aşağıda bekliyorum aşağı. Düş.
Burası senin şey alma alanı. Ben iron yapmayacağım. Iron kötü. Şey altın kötü ya.
Tamam nasıl istiyorsan öyle yap.
Çünkü çok çabuk eriyor.
Çok yakıştı. Ben peki enchantlayabilir miyim bluzuma endandiyle?
İstiyorsan enchantla.
Allah.
Zaten enchant neden enchantlamıyoruz söyleyeyim mi?
otuza biriktirip şey yapmak için.
Şu anda bak oraya koyuyorsun. Bak oraya koy mesela bir şeyi. Bak en altta otuza koruma üç veriyor mesela otuz level olursan.
otuz koruma dört veriyor bana. Atılan cisim koruması. Suya yatkınlık veriyor.
İşte otuz level olursan daha O P enchant diyorsun diye yapmıyorum.
Hmm.
Benim zırhıma dandik şeyler veriyor.
on üç level olmanı istiyor ama iki level'ını alıyor enchantlayınca.
Galiba evet.
Yoksa iki tane lapis mi alıyor?
Yok, az level alıyor. Çünkü hepsini enchantlayabildim.
Yani otuz level olup enchantlamak daha mantıklı. Koruma iki veriyor. Yoksa şu anda ben ateş koruması bir alacağım.
Ama kıyafetin eriyip gidiyor yani.
Aga tamir edersin işte kaliteli bir şey olunca. Yumuşak düşüş dört veriyor bak bu ayakkabılar mesela çok iyi. Yüksekten düşünce hasar almıyorsun galiba.
Ben parlıyor diye enchantlıyorum.
Ve sen pesant bir kız olduğun için
Oğlum baksana ama ne güzel oldu. Nereye? Bakmadı bile ya.
ah,
Yatıp sabah yola çıkalım.